Kendi yurdunda yabancı oluyorsun yani. Sen şimdi mesela Kenan, sen Suriye'de Halep'e gitmiştin değil mi? Ama Suriye'nin başkenti gitti, başkentine gittin mi?
Ee, Şam'a gitmedim ama tüm şehirlerine gittim neredeyse.
E tamam, gitmeye gerek yok artık abicim. İlla Emevi Camii'ne gerek yok. Git Ayasofya'ya, <laughs> Şam'a gitmiş gibi oluyorsun yani. <laughs> Öyle bayramda gidersen bir seferde iki şey. Afganistan'a gitmiştin sen.
Evet, hem Kabil, hem Kabil hem Halep.
Kabil'e gitmiş kadar oluyorsun. Olmuyor musun Kabil'e gitmiş kadar?
Olur. Evet, oluyorsunuz.
Hayır, ben ve Nihal Bengisu mu abartıyoruz bunu acaba? Yani ben bir gidip görmek istiyorum. Gerçekten o kadar çok Afgan var mı şu anda? Afgan'da, Suriye'de, yoksa sadece ba- ba- bayrama özgü müydü bu?
Ya şimdi ben size şöyle örnek vereyim. Dün de ev meselesini konuştuk ya. Ben yaklaşık üniversite öğrenciliğimden beri Çapa'da oturuyordum. Çapa'da bizim böyle bir on beş on altı, e, dairesi olan bir apartman vardı. Son apartmandan çıkarken, e, yani on altı dairenin yedisi sekizi Suriyeliydi yani. Ben size öyle bir çok somut kendi yaşadığım bir örnek vereyim. Bir de sadece şimdi Sultanahmet meselesi de değil. Sultanahmet'te, e, belki A-, Arap ülkelerinden gelmiş, e, vatandaşlar da olabilir diye iyi niyetli bir serzenişte bulunalım ama bir biraz daha bir birkaç kilometre öteye gidin hemen Aksaray'a, Fatih civarına. Aksaray'da meydan vardır, meşhur meydan. A, o ve hemen onun s-, karşısında şey vardır. Yusufpaşa, e, tramvay istasyonu vardır. Onun üç sokağı komple böyle Suriyeliler, Afganlarla dolu. Ve nasıl dolu? Kafeler dolu, parklar dolu, e, caddeler dolu. Yani orada inanılmaz bir hani gettolaşma dediğimiz kavram var ya. Tam orada o yaşanıyor.
Yani aslında sosyo-kültürel bir değişim var. Yani biz şimdi hep rakamlarla konuşunca bu görünmüyor, konuşulmuyor. O yüzden ben Nihal'in yazısını önemsiyorum. Diyor ki ya ciddi bir vasatlıkla karşı karşıyayız. Yani bu meseleyi ırkçılık olarak değerlendirmemek lazım. Ya da ya turist işte o da gelecek görecek değil. Yani sosyolojisi değişiyor şehrin. Çünkü sen bir buçuk milyon insanı bir anda İstanbul şehrine, yani bir anda derken bir iki yıl içinde koyduğun zaman e, e doğal olarak bir değişim de oluyor yani. Bu kadar büyük bir şeyin do, nerede yaşayacak bu insanlar yani? Hani Ankara'da yöntemi gibi dur abi Kızılay'dan kaldıralım Keçiören'e git Somalileri oraya gönderelim demi, demediğin sürece bu insanlar da gelecek değil mi?
Tabii.
Senin apartmanına gelecek, komşun olacak, işte öbürü de şey olacak, öbürü. E, mesele şu da değil aslında şimdi bak bu çok ince bir çizgi. Mesele Suriyeliler, Pakistanlılar, Afganlılar değil. Çünkü bakıyorum mesela birkaç tane böyle YouTuber bak Pakistan'a gitmiş, Pakistan'ı övüyorlar. Pakistanlılar şöyle iyi böyle iyi diye. Biliyoruz. Bu kadar gözümüz ırkçılıkla dönmedi yani şeyde. Elbette Pakistanlılar da iyi, Afganistanlılar da iyi, Suriyeliler de iyi. Fakat demagoji değişiyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben mesela Şam'a gitmiştim, hatırlıyor musun? Kaç yılıydı Kenan?
Evet, iki bin on bir. iki bin on bir.
iki bin on birde gittiğimde haber yaptık. Daha savaş yeni başlıyordu. Ve ben şaşırdım.
Şam gayet modern, laik bir şehir. Hatta gidip bir tango gecesine denk geldim. Hani bombalar patlıyor bilmem ne oluyor da tango gecesi vardı yani. Dün de mesela bayağı bir, bir festival varmış. Onun görüntüleri dolaşıyordu değil mi? TikTok'ta, Instagram'da, Twitter'da. Bayağı eğleniyorlar. Millet diyor ki ulan peki buradaki Suriyeliler Suriyeli ise onlar kim? <laughs> Yani Suriye'nin bir kesimi geldi aslında. Yani bize öbür kesimi gelmedi. Belki öbür kesimi Almanya'ya gitti ya da Şam'da kaldı.
Evet, sadece Şam'da değil Cüneyt Bey.
Ama
Mesela Halep var ya, Halep hani yıkılan bir Halep var ya.
evet.
Halep'in bir kısmı komple yıkık dökük. Yani bir sınır var, böyle bir hat çekilmiş, böyle bir savunma hattı oluşturmuş. Öbür tarafında günlük yaşam devam ediyordu. Biz iki bin on beşlerde, iki bin on dörtlerde gittiğimizde de aynı şekildeydi. Yine de aynı şey var. Şimdi Halep'in bir kısmı evet şu an yıkık vaziyette ama bir tarafta normal yaşam hala devam ediyor. Böyle bir şey var yani. Böyle bir şey de söz konusu.
Evet. Demagoji demişim. Demografi demek istiyorum arkadaşlar. Anladınız herhalde, demagoji değil. Yani demografisi değişiyor şehrin. İşte mesela sen yedi, yani sen şimdi oturuyorsun apartmanda, bir anda Suriyelilerle komşu oldun. Nasıldı Suriyelilerle komşu olmak?
Aynen. Yani şöyle bir e, insanlar mesela merdivende ayak sesi duyduklarında bir anda kapıyı kapatıyorlar kim geliyor diye. Onların da psikolojisini anlamak gerek. Hani e, sadece bizim değil, e, apartmanda hiç tanımadığınız, bilmediğiniz yabancı insanlar var. Nereden geldiğini bilmiyorsunuz. E, sizin için de bir çekince. Eğer kapınızı kilitlemiyorsanız, eğer güvenlikli bir sitede oturmuyorsanız böyle ekstra önlemler düşünüyorsunuz. Gece aklınıza geliyor ya kim bu insanlar? Evin içinde bir de şöyle bir şey var. Yani standart bir evde kaç kişi oturabilir? Bir, iki, iki çocuk olsun, bir de anne baba olsun, dört. Hadi bir de, de diyelim ki bir dede olsun vesaire, biri olsun babaanne, beş olsun. Şimdi orada yedi sekiz kişi, dokuz kişi, on kişi, biraz nüfus planlaması konusunda da pek umursadıkları bir alan da değil yani nüfus planlaması. Evden bir anda beş altı tane insan çıkıyor, anne baba çıkıyor. Ya oturanların hiçbiri yani üç kişiyle beş kişiyle oturmuyor. Hep neredeyse ona yakın bir nüfus ve iki artı bir evler bunlar, üç artı bir evler. Sadece şeyde de değil, örneğin Fatih tarafında da değil, Başakşehir'de de mesela Suriyelilerin, zenginlerin çoğu Başakşehir'de oturuyor. Orada yeni yapılan yerlerde oturuyor. Eğer daha düşük şeydeyse, ne derler ona, e, ekonomik gelirleri iyi değilse ya da şey yapıyorlarsa, ben size söyleyeyim. Bakın Fatih'te e, Çapa tarafları, o Çarşamba tarafı, Aksaray'daki evler, sonra biraz daha Sultanahmet'ten aşağı doğru inelim, Eminönü'ne doğru. Eminönü'yle Unkapanı şey çarşısı vardır ya Cüneyt Bey. Orada bir müzikçiler çarşısı vardır, manifaturacılar çarşısı.
Evet, evet.
O arada bir alan var mesela. O alanda e, yani böyle ranzalar var. Yani bu insanların kaldığı, Afganların, onların, bunların kaldığı evlerde o hani dediğimiz şeyler var ya, bu arayışlarda çalışan insanlar, onların kaldığı evler var. Evlerden on beş on altı kişi, yirmi kişi, otuz kişi aynı anda kalıyorlar yani. Böyle bir ekosistem yaratılmış vaziyette İstanbul'da bu özel.
Yani sıkıntı şurada. Biz Almanya'ya da gittik. iki bin on beşte ilk mülteciyi almaya başladığında gittik. Sonra Beş yıl sonra yine gittik. Özcan Mutlu'yla konuştuk hatta orada eski e, Almanya'da milletvekilliği yapmış bir isim. Ve de Almanya'nın nasıl entegre ettiğini anlattılar adamlar bize. Antalya'da şu anda bir milyon, şey Almanya'da şu anda bir milyondan fazla Suriyeli var. Fakat topluma entegre olmuş durumda. Yani gettolaşmamış, okullara daha ilk günden mesela Alman okullarına göndermişler. İlk günden yani. Bizde mesela uzun bir süre merdiven altı okullar vardı değil mi? Yıllar boyunca. Çünkü dediler ki ya bunlar misafir, gidecekler, gidecekler ya he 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 oldu. Ve de bunun entegrasyonu, hani bir göçmen bakanlığı da yok. Böyle bir şey alttan böyle İçişleri Bakanlığı'nın altında vekaleten atanmış isimlerin böyle yönettiği bir şey var. Ve şimdi nihayet herkes uyanmaya başladı. Çünkü niye? Milletin artık canına tak etmeye başladı. Bir de artık her söyleyene, bu meseleyi ortaya koyana ırkçı, faşist denilmesi de artık rafa kaldırılmış durumda. Hatta bak burada diyor ki Nihal Bengisu, bu yazdıklarımı diyor, meselenin nobran bir ırkçılıkla halkta yaşanan somut sorunları görmeyen enfantil bir iyimserlik arasında sıkıştırılmasının zehirli sonuçlara gebe olduğunu anlamamız gerektiğini fark ettiğim için yazıyorum diyor. Aslında yani şimdi uzaktan baktığın zaman ne var kardeşim, bir buçuk milyon insan da İstanbul'a sığamıyor mu yani diyorsun. Ama sen şimdi birebir yaşıyorsun, diyorsun ki ya ben oturuyordum, bir anda bütün apartman Suriyelilerle yaşamaya başladı. Ve de yani ben oradan sen rahatsız olduğunu biliyorum. Yani şeyden değil, bu insanların yokluğundan şeyinden değil ama ya sen de Suriye'de yaşamak istemiyorsun. İstesen gidersin Suriye'de yaşarsın yani. Şam'da yaşayabilirsin herhalde. Dur gelme Kenan demezler. Yani İstanbul'da, Türkiye'de Türklerle yaşamak istiyorsun belki. Yani Türklerle demeyeyim de Kürdüyle, Türküyle ama hep beraber yaşamak istiyorsun ama bir anda Şam'ın bir mahallesinde yaşamak istemiyorsun herhalde. E buna kim şey yapacak? Şimdi dört yüz bin dolar mıydı şeyde? dört yüz bin dolardan vatandaşlık satılıyor. K D V ödemiyorlarmış.
Evet.
Ödemiyorlar mıymış?
Evet. Şimdi şöyle, eğer e, biliyorsunuz bu yurt dışından gelen yabancılara satışla alakalı bir, bir süredir bu mesele gündeme, gündemde. Neden? İşte bayramdaki görüntülerden vesaireden. Ben bir birkaç tane böyle büyük emlakçıyla, emlak uzmanıyla konuştum sabahtan beri. E, yabancılar ev alabiliyorlar ama K D V ödemiyorlar. K D V'yi şu şekilde ödemiyorlarmış. Yani ikametgahı yurt dışında gösterirlerse ödemiyorlarmış. Ve Türkiye'de altı aydan fazla yerleşik olmazsa K D V ödemeden e, şey alıyorlar. Ne derler ona? Ev alıyorlar. E, bir diğer süreçte şu, yabancısınız. Yani Türkiye'den, İstanbul'dan bir ev almak istediğiniz ya da Ankara'dan e, o dövizi gelip Türkiye'de bozduracaksınız. Bir, bir şartından birisi de bu. E, daha çok e, şeyler, e, Iraklılar son dönemde özellikle Iraklılar, Suriyeliler, e, ondan sonra Orta Doğu'daki Katar'dan, farklı ülkelerden insanlar ev almaya başlamışlar. Şimdi orada e, bu şöyle bir şeye sebep oluyormuş. Yani iki farklı isimle konuştum. Şunu anlattılar. Yani bu yabancıların ev almasında bir problem yok deniyor. Ama mesela Türkiye'deki şu an bu e, şey alımı, yabancıların ev alımı yüzde beşte sınırlandırılmış. Hani hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan da söylemişti. E, Süleyman Soylu yabancıların ev satışı yüzde beşte sınırlandırıldı diye. Ama orada şöyle bir e, ince bir ayrıntı var. Ayrıntı da şu. Örneğin İstanbul'da iki artı bir bir daire iki milyon, iki milyona satıyorlar ya, dünden beridir konuşuyoruz işte iki milyon destekli vesaireydi. Şimdi orada aracılar ve e, emlak şirketleri devreye giriyorlar. Bana Türkiye iki milyona satacakları daireyi iki üç yüze, iki dört yüze, iki beş yüze yabancıya satıyorlar. Bu da neye sebep olmuş oluyor? Şimdi örneğin elinizde on tane daireniz var. on tane daireyi iki milyondan sattığınızda Türklere yirmi milyon kazanacaksınız. Ama ve lakin aracılarla birlikte dairenin fiyatı yabancılara satarsanız o on tane daireyi yirmi beş milyona, yirmi altı milyona kadar çıkıyor. Yani orada e, aradaki şirketlerin, komisyoncuların ve emlak, e, emlak sahibi kişilerin e, şeyiyle fiyat artıyor. Yani konut enflasyonu artıyor. Zaten bir konut yok İstanbul'da. Kalacak yeriniz yok. Mesela şöyle bir şey söylediler az önce bana. Dedik sen iki milyona İstanbul'da ev bul, yeni bir ev bul, ben on tane alacağım diye bir şey söyledi. Ev de yok. Öyle de bir problem var. Ee, tabii bir diğer husus da şu. E, Türkiye'deki evlerde bir standart yok. Yani fiyat standartı yok. Örneğin siz bir X bir siteye diyorsunuz ki benim Şişli'de iki artı bir evim iki milyon lira civarında. Ee, aynı ev işte yeni yapılmış. Bundan beş yıl önce yapılmış evi de diyor ki bu adam benim de evim yeni. üç dört yıl oldu daha kullanmadım. Ondan sonra beş yıl oldu yapıldı ama kullanmadım. Bu ev de iki milyon eder. Oysa ki onun evi iki milyon etmez. Muhitinden, lokasyonundan dolayı bir yedi yüz elli, bir sekiz yüz yapacağı evi iki milyona satıyor. Bir fiyat standartı da yok emlak süreciyle ilgili. Ee, tabii çözüm ne diye sordum. Ee, iki farklı insana dedim ki ya bu Türkiye'deki emlak problemini, emlak standartlarının yani insanların rahat ev alabilmesi, daha ucuza ev alabilmesinin bir çözümü var mı diye sordum. Ya çözüm yok. Çünkü serbest piyasa ekonomisi. Kimine göre evi iki milyon ediyor, onun evi iki milyon ediyorsa benimki üç milyon ediyor, iki buçuk milyon ediyor. Böyle bir problem var. Bir de şey meselesi var. E, yabancılara ara, araç satışıyla ilgili. Onu henüz e, şey yapamadım, yani öğrenemedim. Onu öğrenince birazdan eğer yayın esnasında iki kişiye yazdım. Onlar da gelirse onları da anlatacağım.
Ö T V mi vermiyorlarmış onlar da?
Evet, Ö T V meselesi bir iddia var. Bir tane tweet ekrana getirebilirsek arkadaşlar da. E, Türkiye'de Türkiye'deki yabancıların işte araç alırken Ö T V ödemedikleriyle ilgili e, bir dedikodu dolaşıyor.
Boş ver, getirme ekranı. Evet.
Onu da öğrenince e, açıklayacağız.
Evet, bak bakalım doğru mu?
Yani velhasıl kelam eğer Türkiye'de yaşamıyorlarsa e, K D V ödemeden yabancılar e, mülk satışı, e, mülk alabiliyorlar. Böyle bir sistem var.
Teşekkür ederim Kenancığım.